Merhabalar, ikinci yeniciler hoş geldiniz. Nasılsınız? Boğa burçları tabii ki. Sizin videonuz haftalık açılım yapıyoruz. 3 kart yakın geçmiş, 3 kart şu anki durum, 3 kart sizin kendi enerjiniz. Bakalım değişen ne var? Kanala yeni geliyorsanız hoş geldiniz. Duraksadım bir an. Kafamdan aynı anda bazı şeyler geçiyor. <laughs> Yani tarota dair başka bir şey düşünmüyorum. Buraya konsantre oldum, merak etmeyin. İlginize teşekkür ediyorum boğalar, her zamanki gibi. Yani en çok izlenen video olma rekorunu Başaklara kaptırsanız da siz de ikinciliği ya da üçüncülüğü bırakmıyorsunuz. İkizler de son anda böyle geldiler. Kaç haftadır onlar da merakla videoları takip ediyorlar. Bakalım, görelim neler oluyor hayatınızda. Bu bir genel açılım. Bütün boğalar için bir anlam ifade etmeyebilir. Eğer öyleyse yükselen ay, Venüs burcunuza da bakınız efendim. Cuma günleri ilginizi çekerse aklınızdaki kişiler aranızdaki enerjiye baktığım uzun bir video yüklüyorum. Onda bütün burçlar var. Ek deste yok. Ona da tıklayabilirsiniz. Ama bu size özel bir açılım. Ek deste var. Keyfini çıkarın. Herhalde Nisan'ın son haftası mı olacak bu? Hı? Galiba mı? Karıştırdım vallahi, tarihleri karıştırdım. Galiba evet, gireceğiz. Bizim ayımız geliyor. Doğum günleriniz kutlu olsun. Evet. Ne zaman? Dur bakayım. Alayım mı? Geleceği varsa bir daha gelir, geri koyuyorum. Kupa kraliçesi geldi. 21'inden itibaren Boğa burcuna geçiliyor değil mi? Doğum günleriniz kutlu olsun. Her hafta kutlarım ben sizi artık bitene kadar. Son ki boğalar. Enerjinizi yüksek tutun. Kartlar nefis çıksın. Hadi bakalım. Yepyeni başlangıçlar. Yeah yeah yeah. Let's go. Yepyeni başlangıçlar dedim. Bitiş vallahi herhalde bitirdiniz. Dur bakalım. Oo. Oo. Siz var yaz değilsiniz. Yemin ediyorum aklımdan geçen başıma geldi. İçimi okudunuz. Bitiş, bir sürü bitiş var. Bir sürü. Bu aylardır hani kurcaladınız, ettiniz ya, beklediniz. Gelecek mi, gelmeyecek mi, ne oluyor filan, galiba artık son noktayı koyuyorsunuz. Ama kendi enerjiniz nefis. Yeni bir şey ufukta var gibi. Göreceğiz. Kapı enerjiniz tılsım altılısı. Artık eşitlik. Yani ben artık veremem. Yani hayal kurmada bile artık şey arıyorsunuz, eşitlik arıyorsunuz. Sürekli ben düşünemem seni, sürekli şu olsun bu olsun. Kendimden veremem. Eşit hayatıma dair artık bunu öğrendim ve hayata geçireceğim. Boğalar, yakın geçmiş Aziz kartı, tılsım beşlisi, kupa sekizlisi, şu anki durumunuz artist, ölüm, denge. Kendi enerjiniz büyücü kartı, tılsım onlusu kartı ve değnek ası kartı. Muazzam enerji. Burada biraz şey var, ürkütücü bir enerji var ama kendi enerjiniz muhteşem. Şimdi Yeni başlangıçlar, bitişler dedim ya, evet, bir şeyi çok kendi enerjinizi, o aziz kartı Boğa burcunu temsil eder. Bazılarınız bir evliliğin, uzun süreli bir birlikteliğin içerisindeydiniz ama sizi hiçbir şekilde tatmin etmediğini ne duygusal anlamda ne maddesel anlamda, para gelmesin aklınıza. Hayat görüşü anlamında, hayata bakış açınız anlamında, beklentileriniz, projeleriniz, planlarınız, hiçbir şekilde size hizmet etmeyen bir ilişki artık, yani bir süre belki şeye de katlanmış olabilirsiniz de, hani farklı bakıyoruz, farklı düşünüyoruz. Duygusal anlamda artık bir blokaj fark ediyorsunuz ve duygularımın karşılığını ben alamıyorum dediğiniz yerde bir sonlanmaya doğru yavaş yavaş şeyi vermişsiniz, izlenimi vermişsiniz ama kesin bitiş demiyorum. En azından duygusal anlamda bir uzaklaşma. Bir hafta öncesi, bir ay öncesi, bir yıl öncesi, artık neyse hepsi olabilir. Buraya geliyorum. Yeni bakış açıları geliştirmeye başladınız hayatınızda. Ya dur bir bakalım, ya aynı pozisyona farklı bakış açılarıyla ben bakacağım, bir şeyler yapmam lazım. Ya da tam olarak bitecek diyorsunuz ama bu ne olursa olsun acılı bir bitiş olabilir, olmayabilir. Kendinize dönüp size katkısının olacağı bir bitiş. Yani aslında bu hayat sürecinde bir bakıma bu kişi kimse, eğer bir kişiden bahsediyorsak, sizin metamorfozunuzda, sizin kişisel transformasyonunuzda çok büyük katkısının olacağını düşünüyorum ben. Nitekim denge kartının gelmiş olması da bu bitişi yaptınız mı yapmadınız mı çok emin değilim ama en azından içiniz rahat. Ben elimden geleni yaptım anlayışındasınız. Unutmayın, ben elimden geleni yaptım, yapmaya da devam edeceğim. Ama bu karşımdaki de elinden geleni yapsın artık. Bitişler ve kendi enerjiniz büyücü kartı yepyeni, bakın şeydir, bir numaralı budala gelir mi bilmiyorum, bekliyorum ama yeni başlangıçlar, bütün enerjiyi içinde hissetme, hem toprak hem su hem hava hem ateş. Evrene yepyeni mesajlar gönderiyorsunuz. Yine sizin kartlarınızdan biri Tılsım Kralı diğer toprak burçlarını ilgilendirir ama sağlamsınız, duruşunuzu, bakışınızı, daha doğrusu taviz vermeyi çok düşünmüyorsunuz. Yani neyse, hani bu benim doğrum filan, evet boğalar biraz böyledir, doğrucudur benim tavrım vesaire ama şunu gözeterek her zaman kapı kartı dedik nitekim ya, şeysiniz yani. Ben ilişkilerimden en çok şunu öğrendim. Yeteri kadar verici olacağım ve bir şekilde dengeyi sağlayacağım. Ya aslında dengeyi sağlamam karşı taraf için de iyi olanı, kendim için de karşı taraf için de. Ondan eminsiniz. Ona doğru gideceksiniz ve değnek ası kartı geldi. Değnek biraz yumuşattı enerjiyi. Tek ateş kartı zannedersem. Şöyle tekrar bir bakıyorum. Büyücü kartı da ateşi çeker ama Şeysiniz, potansiyelleri görüyorsunuz. Yani ezik, yıkıldım, paramparçayım filan, perişanım paramparça modu. O şarkıyı da çok severim. Soner Arıca mıydı? Perişanım paramparça, darıldım kırgınım sana. Dırırırım. Dönelim. Değnek ası enerjiniz yerinde, yepyeni başlangıçlar ve ateş var orada. Bir çekim birine hisseder misiniz? Hissediyor musunuz? Bilemedim bu aralar. Siz daha iyisiniz hani. Evet, gelin şimdi. Desteği böldüm, kılıç altılısı çıktı. Bu da bir bakıma bitiştir. Yani artık ben burada duramayacağım. Gidiyorum daha sakin sulara. Ben ama çok burada şey filan böyle tartışma, kavga filan, dur bakalım gelir mi dilimi ısırayım ama sanki böyle pasif agresif, yani ne akar ne kokar deriz ya, öyle bir enerji. Platonik bir ilişki, platonik bir şeyi de bitirmiş olabilirsiniz. Size artık hizmet etmeyen duygusal anlamda bir şeyiniz kalmamış. Yani ümit kalmayan bir şeyler gibi. Bakalım şimdi aynısını göreceğiz. Aziz kartı neden orada? Sevgili tarotcum, boğalar, Aziz kartlar burada biraz takıldı. <laughs> Dedim ya dilimi ısıracağım. Kavga dövüş yok gibi. Değnek beşlisi geldi. <laughs> Allah'ım kılıç beşlisi aklımdan geçiyordu. İkisi de geldi. Bunlar tam böyle kavgayı gösteren şeyler. Tılsım üçlüsü de ortada geldi. Çok enteresan. Boğalar gerçekten enteresan. Elimden geleni yaptım ya da birileri yaptı. Danışıklı dövüşse, danışmaksa, mentorluksa, beraber bir şeylere el atmaksa, beraber bir şeylere çeki düzen vermekse, ben elimden geleni yaptım diyorsunuz galiba. Bilmiyorum, şey mi başladı biraz ilişki? Yani tatlı sert, işte tatlı sert dediğimde nasıl? Biraz böyle işveli cilveli, daha sonra bu iş ve cilve çok mu büyüdü de acaba bir herkesin kendini sabote ettiği, biraz kılıçların çekildiği, düşünsel anlamda da her iki tarafın birbirini yorduğu bir şeye dönüştü. Bilmiyorum ama bir şey daha söyleyeceğim, bir ihtimal daha söyleyeceğim. Çok erken olacak, şuraya bakmam lazım ama bir şeye emek verdiniz, bitirme kararı aldınız ya. Siz bundan ayrıldığınız vakitte mi acaba karşı taraf bunu fark edip gelecek? Yani orada birden fazla kişinin sizin için kavga etmesi de söz konusu olabilir. Hemen böyle gözünüzde büyütmeyin, egonuz falan böyle çok okşanmasın. Yani hepimizin hayatında bir şeyin gideceğini fark ettiğimiz zaman ona gideriz ya. Birden fazla kişinin ilgisini, ama bunu bilerek ya boğalar yapmaz. <laughs> Boğalar yapmaz. Yapar. Yani hepimiz yapıyoruz da. Ben artık gidiyorum imajını verdiniz. Başkalarının ilgisini çektiyseniz. Çünkü orada tılsım üçlüsü, değnek beşlisi birden fazla kişiler var o kartların içerisinde de. Gerçeği de odur. Bir kıskançlık, bir tekrar geri ben ne kaybettim mi düşündürtebilir ya da siz düşünüyor olabilirsiniz. Enerjiler tam tersi. Ya ben ne yaptım? Ben ya bu göremedim bunu. Yani uzun zamandır bu buradaydı.
Ama gidiyor galiba, dur ne olacak filan deyip orada bir jeton düşmesi gerçekleşmişe benziyor. Tılsım beşlisi, ne enerjisi? Değnek altılısı, dünya kartı, kupa altılısı. Oh la la. Vallahi bu sizseniz boğa, karşı taraf mı siz misiniz bilmiyorum ama yani senin loserlığını artık çekemeyeceğim. Ben <laughs> loserlığını. Senin bu kokmuş, senin bu pesimistik, senin bu negatif, büyük ihtimal şimdi o tılsım beşlisi karşı tarafın enerjisi ise, onun önceden getirdiği bagajları varsa ve bunu sürekli hatırlayıp sizin o bu enerji, bu ilişkiye ya da bu bağlantıya koyduğunuz enerjinin karşılığını veremediyse ki bakın değnek altılısı, dünya ve kupa altılısı var. Kupa altılısı ben seni bir yerlerden tanıyorum kartıdır ki boğalara bu inanılmaz çıktı. Var, bir ruh eşliği var, birbirini tanıma hissiyatı var, var da var. Değnek altılısı seninle ben her şeyi yapabilirim. Gözde, göz önünde olma, şan şöhret. Ama bir dönem kapanıyor. Sanki karşı tarafın sizin bu ışığınızı görememesi noktasında ya tamam ama ben bu galiba ben böyle hissediyorum. Karşı tarafta hiçbir şey yok. Karşı taraf loserlığına devam ediyor dediğiniz yerde o döngüyü kapatıyorsunuz kendiniz için. Vay be. Kupa sekizlisi kartına bakıyorum. Düşecek o, düştü. Güç kartı, kılıç kraliçesi kartı, değnek şövalyesi kartı. Siz değnek asının şeyini orada zaten sezinlemişsiniz. Yani benim içimde gitmek isteyen, bahar da geliyor artık. Tutamayacağım bir potansiyel var. Bir tarafım ateş. Boğalar bunu pek hissetmezler aslında. Yapıları gereği ama burada kuvvetli bir ateş enerjisi var. Şimdi ateş enerjisi sizi o zamana kadar tutmuş olabilir. Bu birinci opsiyon. Yani bu kişiyle olmayacağını ya da bu kişinin modunu değiştiremeyeceğinizi, sizin koyduğunuz kadar enerjiyi bu ilişkiye koyamayacağını fark ettiğiniz yerde belki çekim varsa aranızda o bir süre götürmüş olabilir. Ya da ego yapıyoruz ya, ya ben seni yola getiririm, dur bakalım zaman vereceğim. Olur, niye olmasın? Hani aslanı terbiye eden kadın modu. Yapabilirim dediniz dediniz ama galiba da çok işe yaramadı. Cinsel çekimse o da bitti mi bitmedi mi bilmiyoruz ama Kılıç Kraliçesi nihayetinde devreye giriyor ve mantığını konuşturarak ya burada artık durmanın çok da fazla bir alemi yok deyip, yani orada evet duygusal bir bitmişlik var ama bu tek başına sadece duygusal da değil. Ateş tarafı da büyük ihtimalle, gerçi ateşin söndüğüne dair bir şey yok. Dilimi ısıracağım, orada öyle bir şey yok ama mantığınızla o kararı vermişe benziyorsunuz. Artist'e geleceğim. Yeni bakış açıları, farklı perspektif ama bir asılı adam değildir. Bu biraz daha sanatsal, daha yaratıcı gözle filan bakmaktır. Yani hızlı, yavaşlığı anlatmaz. Bakalım ne çıkacak? Azize kartı, kupa yedilisi kartı ve adalet kartı.
İki tane çok güçlü büyük arkana kartı. Fantazi dünyasından çıkmaya karar verme. Biraz bulutlardan yere doğru inme. Buna yoracağım. Azize ve Kupa Yedilisinin peş peşe gelmesi. Azize sezgiler, iç seziler. Hani ben seni bir yerden tanıyorum. Biraz kafanızda büyüttüyseniz bu iletişimi, tamam mı sevgili boğalar? Kupa Yedilisi de çünkü şeydir, fantazi dünyasını anlatır. Seçim yapmakta zorluğu vesaire de anlatır ama burada Azize ile beraber gelmesi sanki o havadaki enerjiyi, sizin gözünüzde büyüttüğünüz bu enerjiyi biraz artık yere indiriyorsunuz ve dengeliyorsunuz. Ve bunu dengelediğiniz yerde de aslında sizin verdiğiniz kadar alamadığınızı, dedim ya, yani hep bir ben hayal edeceğim. O cümleyi en başta kurdum. Onun aslında kartları geldi. Sanki ben biraz fantazi dünyasında mı yaşıyorum deyip kendinizi biraz şeye doğru, yere doğru, zemine doğru indirmişe benziyorsunuz. Bunu yapmanız ama sizin kendi hayrınıza olacak kararını siz vermişsiniz. Yani kararlı görüyorum sizi. Peki ölüm kartına gelelim. Oradaki bitiş tam olarak gerçekleşti mi? Kupa ikilisi, tılsım kralı, tılsıması. Aman Allah'ım. Oo. Bakın neyse, ya bu şu anki etki olabilir. Bir hafta sonra tekrar dönebilirsiniz ama bu bağlantınız neyse sizin için çok güçlü bir bağlantı olma özelliği var. Bu birinci opsiyon. Kupa ikilisi, tamam mı? Tılsım kralı ve tılsım ası kartı geldi. Böyle bir size güven veren kupa ikilisini kupa altılısından sonra aldınız. Ruh eşim benim dediğiniz şeye artık sırtınızı dönme kararı almış olabilirsiniz. Bu zayıf bir opsiyon ya da şurada size hizmet etmeyen şeye sırtınızı döndünüz ya, bu bitimin size aslında hak ettiğiniz şeyi getireceğini gördünüz. Müthiş bir şey var. Yani her bitiş, her şerde bir hayır vardır ya. Bu kişiye takıldınız, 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 takıldınız. Her şeyi ona bağladınız. Size sunulacak hayatın en güzelini belki onun sunacağını, onunla yaşayacağınız her şeyin en güzel olacağını düşündünüz. Ama öyle bir şey karşınıza çıkıyor ya da bu bitişle öyle bir hale geliyorsunuz ki bu henüz belirmemiş olabilir fiziksel dünyada ama böyle bir enerjiye girdiğinizi düşünüyorum ben. Bu da ikinci opsiyon. Ben aslında çünkü burada bakın sizin kendi enerjinizde burada Tılsım Kralı. Tekrar Tılsım Kralı çıktı. Tılsım Ası çıktı. Bana boğanın aradığı şeyler bunlar. Bana aradığım aşkta güveni, huzuru, stabilizeyi, işte ne bileyim sağlamlığı verecek enerji belki de şimdi gelecek. Aman Allah'ım bunu göremedim mi? İkinci bir opsiyon nedense şu an gözüme takıldı. Hani burada kavga tartışma var dedim ya. İki çok güçlü maskülen enerji var. İzleyenleriniz kadın olabilir, erkek olabilir. Maskülen enerji dediğimde erkek gelmiyor aklınıza değil mi artık? Evet.
Sizin için kavga ediyorlardı ya orada. İki çok meskülen enerji olabilir bu. İkisinin de hakikaten maddi anlamda epey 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 <laughs> cebi dolgun olabilir. Aha, keyfiniz yerine geldi değil mi? Aman para boş verin. Para ne ki Allah aşkına, gönlünüz doysun da olabilir ha, söyleyeyim. İki çok güçlü. Bir ihtimal. Tamam. 3 tane opsiyon sundum size. Daha ne sunayım? Denge kartına geliyorum. Denge, denge, denge. Neyin dengesini sağladı boğalar? Star, kader çarkı, tılsım altılısı. Gacha. Tılsım altılısı. Neyin dengesini sağladınız? İşte bu. Temelde bu. Para şu, bu vesaire. Tamam, bunlar diğer opsiyonlar, yan etkiler. İstediğiniz bu boğalar. İstediğiniz enerji bu. Ben ya bir denge, ben de hak ediyorum artık, insan evladıyım canım. Yani tamam, verici olmak, vericiliğin en yükseğini yapar boğa. Yeter ki tavına gelsin. Dışarıdan pek öyle görünmez ama hakikaten kendini kaybedebilir. Adanmak adına daha iyi bir burcu bulamazsınız belki de. Abartıyor da olabilirim. Tılsım altılısı, kader çarkı ve star. Şimdi bitirdiniz ya. Evet, diğer opsiyonlara artık doğru insan doğru zamanda diyorsunuz adeta karşıma gelecek ve ümitlisiniz de. Buna olan dengeniz, yani yepyeni başlangıçlar, yeni kişiler varsa buna olan inancınız had safhada. Şimdi büyücüye geleceğim. 17 dakika olmuş. Hepsine bakmasam mı acaba? Çok uzuyor videolar. Büyücü kartı, aşıklar, değnek dokuzlusu, münzevi. Yine Başak enerjisi. Valla sizin enerjiniz olabilir ama orada o kızağa çeken, buradaki enerjiye benim verdiğim, hep onu söyleyeceğim hep çünkü iki kere geldi. Benim verdiğim o duygu vesaire artık neyse karşılığını alamadığım yerde buna kızak koyan her şeye ben kapalıyım diyorsunuz aslında. Ve şey istiyorsunuz, büyücüyle evrene gönderdiğiniz bakın aşıklar, kupa ikilisi aşıklar, kupa altılısı, daha ne olsun? İstediğiniz bu ama şey konusunda dikkatlisiniz. Ya bana artık yani bu şeyden nasıl söyleyeyim ona? Dur, bir kelimemiz var bizim. Loser dedim orada da. Ya hasta içine kapanmış, kederin, acıların yani içine dönmüş. Tamam, içine dön, güzel, aydınlat kendini ama savunma mekanizmasını, duvarlarını örmüş kişileri çekmek istemediğinize yoracağım bunu. Yahut siz, bu da ikinci opsiyon, siz bunu yaptığınız anda, yeni bir aşka gözünüzü diktiğiniz anda şuradaki loser tipi Tekrar karşınıza çıkabilir. Aynı kişi, bilmiyorum, geliyor olabilir. Çünkü orada bir başta bir çekişme kartı çıktı. Bakalım ne olacak? Tılsım Prensi'ne geliyorum. Ortadaki Tılsım, pardon, Tılsım Kralı Allah söyletti. İki kere geldi. Tılsım sekizlisi, kılıç altılısı, asalı adam. Aha. Kılıç altılısı desteği böldüğümde çıkmıştım. Valla emek sarf ederim ben diyorsunuz ama Tılsım sekizlisi bir kere şeydir, parlatma, çalışma, emek verme kartıdır. Emek sarf edip, sarf edip, sarf edip de hiçbir hareket göremezsem, sürekli askıda kalırsa bir şey, ben artık kararlıyım. Kararlılığınızı orada konuşturup gidebilirim diyorsunuz. Bakın, boğa olarak bunu öğrendiyseniz çok büyük bir ders. Çünkü boğalar çok kolay gidemezler. Saldı toprağını vesaire, kalayım orada der. Gitmeyi öğrenmek de aslında çok büyük bir ödüle benziyor sizin için. Ve bunu da gönüllü şekilde yapıyorsunuz. Kararlılığınız bu yönde. Ben emek vereceğim. Eğer karşılığında alacağım şey hiç ne ileri ne geri ise ben orada artık duramam. Bakın bu illa 5 yıllık bir ilişki, 3 yıllık bir ilişki olmak zorunda değil. Flörte başlamışsınızdır. Tamam mı? Karşı taraf sizden zaman istemiştir. Bir gün, bir hafta, 2 hafta, bir ay, 2 ay, 3 ay. Baktınız yani siz aradığınız sürece her şeyi iyi. Siz enerji koyduğunuz sürece her şeyi. Karşı taraftan yeteri kadar. Yani bir adım geliyorsunuz, bir adım gelmiyor. İki adım gidiyorsunuz, bir adım ya geliyor ya gelmiyor. Bu duruma artık isyanınız. Yani haklısınız. Değnek ası çok önemli benim için orada bir köşe. Bakalım ne? Yeni, yepyeni bir şeyler arıyor gözünüz. Kupa üçlüsü, değnek ikilisi ve kılıç üçlüsü. Aha. Ha. Seçim. Hayır. Güzel. Tamam. Sizin için burada yepyeni başlangıç kendi transformasyonunuza dair. Ben loser'ları çekecek miyim hayatıma? Acı çekenleri, kendi işte iç dünyasının problemlerini halletmeye bagajıyla bana gelenlere mi gideceğim? Yoksa bana keyif, eğlence verenlere mi gideceğim? Bakın kılıç üçlüsü, kupa üçlüsü. Nefis bir opozisyon, <laughs> Türkçe konuşayım. Nefis bir karşıtlık var burada. Arada değnek ikilisi seçim yapmayı anlatır. Ben değnek asıyla beraber sizin ne yöne gideceğinizi söyleyeyim. Tabii ki bunu seçeceksiniz. Bunu fark etmeniz çok büyük bir şey sizin için. Artık bir dönemi gerçekten de içsel anlamda, evet dışarıda bir şeyler oluyor. Fiziksel dünyanızda yeni insanlar dikkat. Bakın bu kararlılıkta olduğunuz sürece de yeni insanları çekeceksiniz. İster aşıklar olsun ister kupa ikilisi. Yeni insanlar gelecek siz kararlılığınızı sürdürdüğünüz sürece. Bunu fark ettiniz. Ben artık Hani diyoruz ya, ya çekiyorum ben bu tip insanları. Siz artık onu fark, ya ben çekiyorum bunu. Hani ben çekiyorum derken burada hani niye ben çekiyorum anlamında değil de ben yapıyorum, yapmayabilirim. İki tane enerji var burada. Artık bu enerjiye gideceğim. Orada acayip bir şey daha var. Aklıma geliyor, geliyor, geliyor. Şimdi kupa üçlüsü ve kılıç üçlüsü üçüncü kişilerden kaynaklı kalp acısına direkt bizi götürüyor. Küçük bir kısmınız için bu geçerli olabilir. Orada çünkü bu kompozisyon uymadığı için böyle çok görmek istemiyorum ama küçük bir kısmınız için böyle bir bitiş gerçekleşmiş olabilir ve artık bitirmiş olabilirsiniz. Bilmiyorum, orada kupa üçlüsü evet ama illa aldatma falan gelmesin aklınıza. Hep söylüyorum. Arkadaş dolayısıyla, iş dolayısıyla üçüncü kişilerin müdahalesi sonucu kalpte açılan yaralar. Vakit ayıramıyordur size yeterince vakit. Vakit ayıramıyordur. <laughs> Size yeterince vakit ayıramıyordur. Burada da o belirebilir. Tılsım altılısına bakıyoruz ve bitiriyoruz sevgili boğalar. Büyücü, tılsım beşlisi, şuradaki kart ve değnek kraliçesi. Büyücü bakın ikinci kez geldi. Ne kadar büyük bir dönemeçte olduğunuzu şimdi anladınız mı? Aman gözünü seveyim. Siz bu enerjiyi verdikçe değnek kraliçesi havasındasınız. İlgi çekiyorsunuz. Bana yorum bırakın ne olur. Şu an ben çok eminim birçoğunuzun hayatında birden fazla opsiyon var ve düşünüyorsunuz da. İnsan evladı olarak ya ben de biraz bunu yapayım dediğiniz bir dönemdesiniz. Bunda yanlış bir şey yok. Ciddi bir ilişkiye başlamadığınız sürece seçeneklerinizi değerlendirebilirsiniz. Dikkat çekiyorsunuz. İkinci kez büyücünün gelmiş olması demek birden fazla opsiyonu hayata geçirmek için düşünüyor olabilirsiniz. Eleğiniz bu. Bana bunu verecek gelsin. Altında kupası var. Vay vay vay. Ama arada tılsım beşlisi var. Dikkat. Tam siz kararlı olduğunuz noktada hayat size şey getirecektir. Sizi aşağı çekmeye çalışacak. Böyle enerjilerle karşılaşacağız. Çünkü siz yolunuzu çizdiniz, iyiye doğru gitmek istiyorsunuz. Birileri çıkacaktır sizi demoralize eden. Eskiden biri çıkıp işte şu loser'ın gelme ihtimali çok yüksek. Bakın söylüyorum size. Çünkü değnek beşlisinin çıkması, iki büyücünün çıkması, iki şeyin çıkması, tılsım kralının çıkması, aşıklar tekrar ikili kart, kupa ikilisi. Ben burada işte onlara bakarak birden fazla opsiyon. Eğer bu kişi şu, sizi beklettiği için ezik moddan, ezik aradığım kelime loser, ezik moddan çıkamadığı için sizi kaybeden bu kişi fark ettiyse şu modunuzu ve yeni bir insanların hayatınıza girmek üzere olduğunu çıkıp gelebilir. Aklınıza bulunsun. Benden bu kadar boğalar. Yorum bırakın olur mu? Keyifli bir okumaydı. Umarım sizin için bir anlam ifade etmiştir. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Sevgiler. Bay bay.